Şehrine renk katmak isteyen grafiti meraklıları Büyükşehir Belediyesi'nin grafiti şenliğinde buluştu.
Ortam aslında her şeyi anlatıyor. 7'den 77'ye herkes burada. Herkes gönüllerince çiziyor ve boyuyor. Binlerce insanın ziyaret ettiği, amatör profesyonel fark etmez, hayata renk katmak adına bir gayret içerisinde olduğu bir ortamı burada yaşıyoruz. Yurt içinden ve yurt dışından etkinliğimize katılan, ilgi gösteren herkese çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Endonezya'dan geldik. Biz burada öğrenci olarak geliyoruz. Etkinlik çok güzel bir şey. O yüzden hatırlamak için böyle bir şenlik katıldık.
İstanbul'dan katıldım. Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz böyle bir etkinlik yaptığı için. Arkadaşlarımla beraber eğlendik gerçekten. Ben de böyle bir çalışma bıraktım Bursa'ya. Bizden hatıra olsun.
Etkinliğe İzmir'den katılıyorum. Belediyeye çok teşekkür ederim. Bu etkinliği, bu festivali düzenlediği için her şey mükemmel gidiyor. Her şey çok güzel, olanaklar çok güzel. Keyif alıyorum.